Gecenin en Kış. Umudum bitti yerde. Öf evet, alkış! Gecenin Şeyi dönsen, düz gitsen hayat gölgeler içinde senin kamsı. seviyorum seni Gidelim daha az Unutur gibi seviyorum azada azala Aramızdaki uzaklığın karanlığı Geceler kısalık Gündüzler uzuyor öyle olunca Daha az seviyorum seni Kendini iyileştiren bir yara gibi Daha az ve zamanla Sen geceyi tutuyorsun Ben nöbetini Uzak dağ kışlalarında görmüyoruz birbirimizi Usul usul sisiniyor kopmuş yollara Işığı hafif, uykusu ağır koğuşlarda üzerine örtüyorum seni. Bir çığ gibi büyüyorsun rüyalarında. Sevgili, sevgili. Yıldızları daha büyüktür bazı geceleri. Nöbet kadar yalnızken öğreneceksin bunu. Nöbet kadar yalnızken unutma. Artık daha az seviyorum seni. Unutur gibi, ölür gibi daha az. Yeniden ödetiyorum kendime onca aşkın öğretemedi. Kolay değildi. Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden imtihan etti beni. Hani bir tek gece vardır insanın hayatında, ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, uzak ol. Ama bir daha görme beni, görme beni, görme beni. And <Sessizlik> you Seni imkansız, oh, aşmayım Sen sensiz.